Her hikayenin bir başlangıcı, bir de sonu vardır. Ama bazı hikayeler başlangıçları ve sonlarıyla tüm dünyanın hafızasına kazınır. İşte bu, soğuk bir şehrin ortasına çekilen utanç duvarının ve onun yıkılışının hikayesi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından galipler arasında paylaşılan Almanya ve başkenti Berlin, kısa sürede iki zıt kutbun arenasına dönüştü. Batı'nın refahı ve özgürlüğü, Doğu blokunun baskıcı rejimiyle komşu olmuştu. 1961 yılının bir Ağustos gecesi, bu komşuluk dikenli teller ve beton bloklarla aniden sona erdirildi. Doğu Alman hükümeti, Batı'ya olan beyin göçünü ve kaçışları durdurmak için bir gecede Berlin'i ikiye bölen o meşhur duvarı inşa etmeye başladı. Duvar, sadece bir şehri değil, aynı zamanda aileleri, hayalleri ve hayatları da ortadan ikiye ayırdı. Bir tarafta özgürlüğün ve renkli dünyanın hakim olduğu Batı Berlin, diğer tarafta ise gri binaların, sürekli gözetimin ve kısıtlı imkanların olduğu Doğu Berlin vardı. Doğu'da yaşayanlar için duvar, bir hapishanenin dış duvarından farksızdı. Buna rağmen umut hiç tükenmedi. İnsanlar tüneller kazarak, gizli bölmeli arabalarla, hatta ev yapımı balonlarla batıya, yani özgürlüğe ulaşmak için hayatlarını tehlikeye attılar. Bu kaçış denemelerinin birçoğu ne yazık ki duvarın dibinde, ölüm şeridi olarak anılan bölgede trajik bir şekilde son buldu. Duvarın gölgesinde geçen yıllar, korku, baskı ama aynı zamanda insan ruhunun direnişiyle doluydu. Takvimler 1989'u gösterdiğinde, Soğuk Savaş'ın buzları artık erimeye başlamıştı. Doğu blokundaki reform dalgaları Berlin'e de ulaştı. 9 Kasım akşamı, bir Doğu Alman yetkilisinin canlı yayında yaptığı anlık bir yanlış anlama sonucu, seyahat kısıtlamalarının derhal kaldırıldığını açıklamasıyla fitil ateşlendi. Bu haberi duyan on binlerce Doğu Berlinli, soluğu sınır kapılarında aldı. Şaşkın ve hazırlıksız yakalanan sınır muhafızları, tarihin akışına direnemedi ve kapılar bir bir açıldı. O gece, duvarın iki yakasındaki insanlar, yıllardır hasret kaldıkları sevdiklerine kavuştu. Ellerinde çekiçler ve kazmalarla duvarın üzerine çıkan insanlar, her vuruşta esareti ve ayrılığı yıktılar. O tarihi an, tüm dünyada canlı yayınlarla izlendi. Berlin Duvarı'nın yıkılışı, sadece bir şehrin birleşmesi değil, aynı zamanda bir devrin kapanıp yenisinin açılması anlamına geliyordu. Demir perdenin çöküşünü ve Soğuk Savaş'ın sonunu simgeleyen bu olay, özgürlük arzusunun önünde hiçbir betonun duramayacağını tüm dünyaya gösterdi. Bugün, duvarın kalıntıları Berlin'in dört bir yanında birer anıt gibi duruyor ve bizlere, bir daha asla yaşanmaması gereken o karanlık günleri hatırlatıyor. Ve unutmayın, her hikayenin bir başlangıcı ve bir sonu vardır.
Ancak bazıları insanlık var oldukça anlatılmaya devam eder. Tarih sahnesinde bazı anlar vardır. Sadece bir şehrin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirir. İşte Berlin Duvarı'nın hikayesi, tam da böyle bir anın, soğuk bir savaşın ve yeniden doğan bir umudun öyküsüdür. Gelin zamanda geriye gidelim ve bu beton utancın nasıl yükseldiğini ve yıkıldığını birlikte hatırlayalım. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından galipler arasında paylaşılan Almanya ve başkenti Berlin, kısa sürede ideolojik bir savaş alanına dönüştü. Batı'nın refahı ve özgürlüğü, Doğu blokunun baskıcı rejimi altında yaşayanlar için bir cazibe merkeziydi. Bu beyin göçünü ve kaçışları durdurmak isteyen Doğu Almanya hükümeti, 13 Ağustos 1961 gecesi, kimseye haber vermeden şehri ikiye bölen o meşhur duvarın inşasına başladı. Bir gecede aileler, dostlar ve sevgililer, dikenli teller ve beton bloklarla birbirinden ayrıldı. Berlin artık sadece bir şehir değil, iki düşman dünyanın fiziksel sınırıydı. Duvarın gölgesinde geçen yaklaşık 30 yıl boyunca Berlin, iki farklı gerçekliğe sahne oldu. Batı Berlin, özgür dünyanın renkli ve hareketli bir vitrini iken, Doğu Berlin gri binaları, sürekli gözetim ve Stasi'nin korkusuyla yaşayan insanların hapsolduğu bir kafese dönüştü. Ancak umut hiç sönmedi. İnsanlar tüneller kazarak, gizli bölmeli araçlarla ya da balonlarla batıya kaçmaya çalıştı. Bu tehlikeli girişimler, yüzlerce insanın hayatına mal olsa da, özgürlük arzusunun hiçbir duvar tanımadığını tüm dünyaya gösteriyordu. Ve sonra, kimsenin beklemediği o an geldi. 9 Kasım 1989 gecesi, Doğu Alman hükümet sözcüsünün yaptığı bir basın toplantısında, seyahat kısıtlamalarının kaldırılacağını anında geçerli olmak üzere duyurmasıyla her şey değişti. Haber hızla yayıldı ve binlerce Doğu Berlinli sınır kapılarına akın etti. Şaşkın sınır muhafızları, kalabalığın baskısına dayanamayarak barikatları açmak zorunda kaldı. O gece, duvarın üzerine çıkan insanlar, çekiçlerle beton blokları parçalarken, batıdaki kardeşleriyle kucaklaştılar. Yılların hasreti sevinç gözyaşlarıyla sona eriyordu. Berlin Duvarı'nın yıkılışı sadece iki Almanya'yı birleştirmekle kalmadı, aynı zamanda Soğuk Savaş'ın sonunu ve demir perdenin çöküşünü de simgeledi. Bugün duvarın kalıntıları, geçmişin acılarını hatırlatan bir anıt ve özgürlüğün ne kadar değerli olduğunun somut bir kanıtı olarak ayakta duruyor. Berlin Duvarı'nın hikayesi, insan eliyle inşa edilen en büyük engellerin bile, insan ruhunun birleşme ve özgürlük tutkusu karşısında er ya da geç yıkılmaya mahkum olduğunu bize gösteriyor. Bu sadece bir şehrin değil, tüm insanlığın ortak hafızasıdır. Bugün, sizi Soğuk Savaş'ın tam kalbine, bir şehri ve dünyayı ikiye bölen beton utancın hikayesine götürüyorum. Berlin Duvarı'nın tarihine. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından sonra galip devletler, Almanya'yı ve başkenti Berlin'i dört işgal bölgesine ayırdı. Ancak çok geçmeden Sovyetler Birliği ile Batılı müttefikler arasında ideolojik bir uçurum belirdi. Batı'nın refahı ve özgürlüğü, Doğu Alman vatandaşları için bir cazibe merkezi haline gelmişti. 1949'dan 1961'e kadar milyonlarca insan daha iyi bir yaşam umuduyla doğudan batıya kaçtı. Bu beyin göçünü ve ekonomik kaybı durdurmak isteyen Doğu Almanya yönetimi, 13 Ağustos 1961 gecesi ani bir operasyonla Berlin'i dikenli tellerle bölerek duvarın temelini attı. Kısa sürede bu teller, beton bloklardan oluşan, gözetleme kuleleri ve ölüm şeritleriyle dolu 155 kilometrelik bir canavara dönüştü. Duvarın gölgesinde geçen 28 yıl boyunca Berlin iki farklı dünyanın yan yana ama bir o kadar da ayrı yaşadığı bir yer oldu. Batı Berlin kapitalist dünyanın parlayan bir vitriniyken, Doğu Berlin sosyalist rejimin baskısı altında gri bir hayata mahkum edildi. Bu beton engel, aileleri, arkadaşları ve sevgilileri acımasızca ayırdı. Yine de umut hiç tükenmedi. Tüneller kazanlardan, balonlarla uçanlara, arabaların bagajında saklananlardan nehri yüzerek geçenlere kadar binlerce insan özgürlüğe ulaşmak için hayatlarını tehlikeye attı. Bu cüretkar kaçış girişimlerinin birçoğu ne yazık ki ölümle sonuçlandı. 1980'lerin sonlarına gelindiğinde Sovyetler Birliği'nde başlayan reform rüzgarları Doğu blokunu da etkisi altına almıştı. Doğu Almanya'da halk, haftalarca süren kitlesel protestolarla değişim ve seyahat özgürlüğü talep ediyordu. Nihayet 9 Kasım 1989'da bir basın toplantısı sırasında yapılan bir yanlış anlama sonucu geçişlerin serbest bırakıldığı açıklandı. Bu haberi duyan on binlerce Doğu Berlinli, duvardaki kontrol noktalarına akın etti. Şaşkın sınır muhafızları, kalabalığın baskısına dayanamayarak kapıları açmak zorunda kaldı. O gece, yıllardır ayrı düşen insanlar gözyaşları içinde birbirine kavuştu ve duvar, balyozlar ve kazmalarla halk tarafından yıkılmaya başlandı. Bu olay, bir yıl sonra Almanya'nın yeniden birleşmesinin yolunu açtı. Berlin Duvarı sadece bir şehrin değil, bölünmüş bir dünyanın ve ideolojik bir savaşın en somut simgesiydi. Yıkılışı ise Soğuk Savaş'ın sonunu ve özgürlük arzusunun hiçbir beton engel tanımayacağını tüm dünyaya ilan etti. Bugün, duvardan geriye kalan parçalar, hem bir utanç anıtı, hem de insan ruhunun zaferine dair bir hatırlatıcı olarak Berlin'de ayakta duruyor. O baskıya karşı direnişin ve umudun asla yok edilemeyeceğinin ölümsüz bir kanıtıdır. Ben Fırat, izlediğiniz için teşekkür ederim.